Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç yüz altmış aboneye özel Alpine A yüz on Cup'ın Hot Wheels versiyonunu açıyoruz arkadaşlar. Ee, altmış abonede açmıştım en son Hot Wheels. Ee, yani üç yüz abone sonra bir daha açıyorum. Biraz gecikti video, kusura bakmayın. Yani nasıl altmış abonede videoyu çekip de devamını üç yüz abonede getirebiliyorum bilmiyorum. Ama öyle oldu işte. Şurası çıkmıyor bu arada. Şöyle Mattel yazıyor. Zaten Mattel'in. Hot Wheels nokta com. Böyle arkası böyle arkadaşlar. Yani çok bir şey yok. Ama bazının, bazılarının arkasına şöyle böyle bir plastik bir malzeme yapıştırıyorlar şurasına. Bunda yok o. Hot Wheels Race Day iki bin yirmi koleksiyonunun sekseninci arabası arkadaşlar. Ee, dilerseniz açalım. Ama kamerayı koyacak bir yer bulmalı-, bulmalıyız. Evet arkadaşlar, böyle açabiliriz. Ee, şuradan yırtılıyor bildiğiniz gibi. Buradan direkt yırtarak açıyorsunuz. İçinden direkt arabamız çıktı zaten. Şimdi minik bir inceleme yapacak olursak şöyle mavi bir Alpine A yüz on kapımız arkadaşlar. Alpine arabalarına bayılıyorum arkadaşlar. Çok seviyorum Alpine. otuz altı numara. Bir saniye. Evet arkadaşlar, döndüm. Ee, arkada rüzgarlık yok. Ama ufak bir detay yapmışlar. Yani rüzgarlık gibi arkası arkadaşlar. Yani sedanla hatchback karışık bir araba. Güzel araba. Altına yazıyor Alpine A yüz on Made in Malaysia. iki bin on sekiz model bir araba. Ama iki bin yirmi serisinde Hot Wheels böyle şeyler yapıyor biliyorsunuz. otuz altı arkadaşlar numarası. Bu arada şu ışık detayına bayıldım ben. Gerçekten çok güzel ışık detayı. Ama odaklayacak mı acaba? Geçen de bir tane Mustang almıştım. Şurasına odaklasa güzel olacak. Evet, bu kadar odaklıyor. Ama gerçekten güzel. Teker kalitesi falan da iyi. Yani Hot Wheels'ın tekerleri bazen dandik oluyor da. Gerçi bunda da aynı teker kullanılmış da görüntü olarak güzel. Yani Hot Wheels'ın tekerleri çok dandik oluyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. Ya diecast arabaların çok da dandik tekerleri oluyor yani. Hepsinin oluyor dandik dandik tekerleri. Ya bunun da ön-, öbürleri gibi dandik tekerlek özelliği var. Evet, ışıkları çok gerçekçi olmuş bu arada.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, resmi de böyle. Birinci araba olarak gözüküyor burada ama sekseninci araba yazmışlar arkaya. Bunu zaten ben atacağım. Çöp yani. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım arabayı ve videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere, bay bay.